İzmir'de bir kafede yediği kumpir 60 yaşındaki Servet Polat'ı hayattan koparmıştı. Tutuklanan işletme sahibi hakkında iki ayrı suçtan toplam 20 yıl hapis cezası istendi.
Biz kumpir yedik, zehirlendik.
O kumpir annesini hayattan koparmıştı. Tutuklanan iş yeri sahibinin 20 yıla kadar hapsi istendi. 60 yaşındaydı Servet Polat. Geçen yıl 28 Aralık'ta kızı ve torunuyla kafede kumpir yemiş, ardından üçü de hastanelik olmuştu. 2 gün sonra ise Servet Polat evde hareketsiz bulunmuştu.
Eve gittim, baktım annem gerçekten tuvalette hareketsiz yatıyor.
Polat'ın ölümüyle birlikte aile soluğu karakolda aldı. Aynı sebeple 4 kişi daha şikayetçi oldu. İşletme kapatıldı. Gözaltına alınan iş yeri sahibi taksiye ölüme neden olma suçundan tutuklandı. Adli tıp raporuna göre Servet Polat'ın ölüm nedeni gıda zehirlenmesiydi. Kumpirin de salmonella bakterisi taşıdığı belirlendi. Ardından iddianame tamamlandı. İş yeri sahibi için istenen ceza belli oldu. İşletme sahibi hakkında taksirle ölüme neden olma suçundan 15 yıla kadar, bozulmuş veya değiştirilmiş gıda ticareti suçundan 5 yıla kadar hapis cezası istendi. Gözler şimdi mahkemede.